Herkese merhabalar. Bugün sizlere Oreo ile çok güzel bir pankek tarifi vereceğim. Ee, yapımı gerçekten kolay ve lezzetli bir pankek oluyor. Dediğim gibi sadece Oreo kullanarak hazırlayacağım. İçinde un yok, yağ yok. Ee, Oreo'yu ve Oreo'nun kremasıyla hazırlayacağım. Ekstra bir iki malzeme daha ekleyeceğim. Onu da izlerken göreceksiniz. Hemen hazırlanışına geçelim. Bir paket Oreo'm var. İçinde on dört tane e, bisküvi çıkıyor. Bisküvilerimi böyle ikiye ayırıp kremasını çıkartıp bir kaseye alıyorum. Bütün bisküvileri kremasından ayıracağım. Bisküviler kırılabilir, dağılabilir, hiç problem değil. Zaten e, onları daha sonradan mutfak robotundan geçireceğiz. E, dediğim gibi kırılması problem değil. Kremasını alıp bir kaseye alacağım. Kremasını da daha sonradan e, içi için kullanacağız. Oreo bisküvilerimiz burada hem un görevi görecek hem e, yağ görevi görecek. Pankekimizin içerisine un veya eklemeyeceğiz. Sadece Oreo bisküvilerimizi kullanacağız. Bütün hepsini kremasından ayıracağım. Bisküvilerim hazır şu anda. Kremasını bir kenara alıyorum. Şimdi pankekimizin hamurunu hazırlayacağız. Ee, ayırmış olduğum bütün bisküvileri mutfak robotunun içerisine alıyorum. İç, içine bir tane yumurta ekliyorum. Ee, bir çay bardağından bir parmak eksik süt ekliyorum. Ee, klasik çay bardakları oluyor. Eğer bu çay bardağından yoksa normal e, on iki yemek kaşığı olarak sayabilirsiniz. on iki yemek kaşığı süt ekleyebilirsiniz. Bir çay kaşığı da kabartma tozu ekledim. Mutfak robotunu çalıştıracağım. İyice böyle e, güzel bir pankek hamuru oluncaya kadar çalıştırıyorsunuz. Pankek hamurum şu an hazır. Mutfak robotundan alıp kaseme alıyorum. Üstünü streçle kapatacağım. Bir on dakika böyle dinlensin, beklesin. Daha sonra hemen e, pişirmeye başlayacağız. on dakika bekledikten sonra streçini kaldırıp kaşıkla böyle güzelce karıştırmanız gerekiyor. Bisküviler dibe çökeceği için e, karıştırıp hepsini tekrar homojen bir hale getirmeniz gerekiyor. Ocağın en küçük gözüne tavamı bırakıyorum. Ee, ocağın en küçük gözüne bırakıyorum ve onu da kısıyorum. İyice kısıyorum. Kısık ateşte biraz e, tavamı bekletiyorum. Tavam ısındıktan sonra bir kepçe hazırlamış olduğum hamurdan tavanın tam ortasına döküyorum. Yaklaşık bir dakika boyunca bekliyorsunuz. Kısık ateşte olduğu için yavaş yavaş pişecektir. Bir dakika boyunca bekliyorsunuz. Üzeri böyle göz göz olduğunda diğer tarafa çevirip diğer tarafında pişmeye bırakıyorsunuz.
Pankeklerin büyüklüğünü istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Ben böyle bir kepçe döküyorum. Çok büyük olmuyor, çok küçük de olmuyor. Ee, yani benim istediğim ölçülerde oluyor kısacası. Büyüklüğünü nasıl istiyorsanız ona göre dökerken, e, miktarını ayarlayabilirsiniz. Bütün hamurum bitinceye kadar devam edeceğim böyle. Kısık ateşte pişiriyorum. Bütün pankeklerim bittikten sonra diğer işleme geçeceğiz. Bu arada sekiz tane pankek elde etmiş oldum. Pankeklerimin bir tanesi küçük çıktı. Diğerleri tam istediğim boyutlarda oldu. Şimdi içine süreceğimiz kremasını hazırlayacağız. Bisküvilerin arasından çıkardığım kremam ve e, normal ganaj yapımında ya da pasta yapımında kullandığım kremadan ekliyorum içerisine. Yaklaşık iki yemek kaşığı kadar kremadan ekleyip hepsini böyle iyice karıştıracağım. Eğer evde kremanız yoksa çok az sütle de bisküvilerin arasından çıkardığınız kremayı hafif böyle açabilirsiniz. Ya da bisküvi kreması yerine evde sareleniz varsa arasına sarelle de sürebilirsiniz. Kahvaltılık çikolata da sürebilirsiniz yani. Kremamı hazırladıktan sonra pankekimin bir tanesini alıyorum. İç kısmına kremasını iyice böyle sürüp yayıyorum. Diğer pankeki üzerine kapatıp şöyle etrafını biraz bastırıp kapanmasını sağlıyorum. Bütün pankeklerimi aynı şekilde devam edeceğim. Kremasından ekleyip diğerini üstüne kapatıyorsunuz. Dediğim gibi eğer krema hazırlamak istemiyorsanız normal kahvaltılık sarelle de sürebilirsiniz ama bu krema gerçekten çok lezzetli oluyor. Yani pankeki yedikten sonra böyle arasına sanki dondurma katmışsınız gibi bir tat veriyor. Dondurma tadında bir krema oluyor kısacası. En son büyük ve küçük olanına geçeceğim. Onu da üstüne kremamı ekliyorum. Küçük olanın üstüne kapatıyorum. Fazla olan kısımları bıçakla keseceğim. İkisi de eşit boy olmuş olacak. Pankeklerim hazır şu anda. Şimdi içini kesip göstereceğim size. Bu arada biraz buzdolabında da bekletebilirsiniz. Biraz dinlendikten sonra da e, servis yapabilirsiniz. Yumuşacık bir pankek oluyor. Gerçekten yani yaptığınızda göreceksiniz. Yumuşacık bir pankek ve içindeki krema gerçekten muhteşem oluyor. Hem pratik hem lezzetli bir pankek tarifi.
İçinde un falan, e, yağ falan olmamasına rağmen lezzetli ve güzel bir pankek. Yani evde ununuz yoksa, bisküviniz varsa bisküviden çok rahatlıkla hazırlayabileceksiniz. Tamamen Oreo bisküvisinden hazırladığımız pankeklerimiz. Böyle görüntüsünden de fark edeceksiniz. Muhteşem bir pankek oluyor yani. E, yaptığınızda hak vereceksiniz. Şimdilik benden bu kadar. Deneyenlere kolay gelsin. Ee, videomu beğenip kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Oreolu pankekimi yapıp beğendiyseniz eğer paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.